Aklım karma karışık, yüzümüze her güleni adam bildi kan aldandık. Biliyorum elbet bir gün hesaplaşırız artık.
Sineme verdin mi? Senin kafanı sikeyim.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma basma. Basma, al kırdın kırdın.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Güneş küsmüş.
Var. Ben bir numarayım. Arabam. Arabam.
Anam çok.
Belki görmedin olan duygularımı.
E hadi şöyle bir el ele geçelim. Bu arada piyanist, iki gözüm. Kurban oldum, sen de bana güzel bir ritim aç. Ben anlamam böyle rock mak ritimlerinden. Lütfen bana güzel bir ritim aç. Evet. Hadi gençler. Çalacağım, çalacağım, rahat ol, çalacağım. Hazır mıyız gençler? Piyanist bana bırak.
Elin oldum sanırım, geriden yalvarırım. Yine gel elimi tut, senin sevgin başka.
Beni sen yaraladın, kaderimle oynadın, kafam almıyor senden bana.
Ayağını gazdan çekersen senin amına koyarım. He. Ayağını o gazdan çekme. He. Ayağını o gazdan çekme o gazdan. Ayağını o gazdan çekme. He. Amın düdüğü. Jettir baba, at vites. At. Jettir baba.
Ayık kafayla kaybettim dost akrabayı. İç artık rakı birayı, unuttum Ayşe'yi Fatma'yı. Ayık kafayla kaybettim.
Beni sen yaraladın, kaderimle oynadın. Kafam almıyor senden başka. Delin oldum sanırım, geriden yalvarırım. Yine gel elimi tut, senin sevgin başka. Toprağım olsaydın, ellerin olmasaydın, her gün beni bir başıma çaresiz koymasaydın, kalbimi kırsaydın da hep yanımda kalsaydın. Şimdi resmine bakıp bakıp ağlamasaydın. Duydum düğünün varmış, yar seni eller almış. Bana verdiğin sözler meğer hepsi yalanmış. Saracak yar mı kalmış, benden derman mı kalmış?
Senle dolu şu kalbime ayrılıktan ne kalmış?
الإمام علي بالأسد بشر.
Ver perişan halimi, zaten kimse bilmiyor. Duvardaki resim.